Yani şöyle söyleyeyim Hikmetciğim, tam böyle uçurumdan yuvarlanıyordun, hop tutunacak bir dal buldun yani.
Gerçekten öyle oldu ya.
Bir de sana şimdi ablamla tanıştıracağım bir sevgili bulursak mesele kapanır yani, sıkıntı yok.
Ya of, çok komiksin Rahmet ya. İnanılmaz komiksin biliyor musun?
Hadi yürü ya. Ulan var ya, dayak yemesen yani işten erken çıkacaksın yok senin ha.
Yalnız bizdeki de nasıl bir kader ya? Sıra sıra dayak yiyoruz.
Öyle.
Ha, çocuklar. Hikmet, sana ne oldu?
Ha, önemli bir şey yok Tülay abla ya. Asım abinin alacakları varmış. Önemli bir şey yok yani.
Ay o Asım'dan uzak dur ya. Uğursuzun tekidir o. Onun yüzünden başını belaya sokma oğlum. Ha, bu arada Filiz dönemiyormuş. Çok kar varmış yolda.
Tamam çocukları alalım biz.
Ay yok canım. Çocuklar bende kalacak. Ablanızla konuştum. Siz de akşam yemeğine gelin isterseniz.
Yok. Biz hallederiz onu ya.
Halledersiniz de fazla gezmeyin. Ablanız da sizin yüzünüzden papaz olmayayım.
Yok canım, evde oluruz zaten biz. Nereye gideceğiz?
Çocukların kıyafetini getirin bir ara.
Ha, hallederiz onu biz Tülay abla, hallederiz tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Oh be.
Resmen boşta kaldık ya. Nereye gidelim, bir şey yapalım.
Ulan ablam bana hayatının tribini attı. Sonra ceza yerine ödül geldi lan. Bak eve gideriz şimdi. He. Önce bir ense yaparız abi. Sonra mahalleye çıkarız. Hem senin bu çakma sevgili işini falan hallederiz yani. Ya ablam ensende sonuçta yani şu an.
Ya abi öyle iş mi olur ya? Manavdan karpuz seçer gibi kız mı seçeceğim? Hem kıza ne diyeceğim? Benimle çıkar mısın ama göstermelik mi diyeyim, ne diyeyim?
Oğlum Müjde halleder o işi ya. Sen ne bakıyorsun ona?
Ya abi böyle iş mi olur ya?
E oğlum sen kaşındın ya. Kendin kaşındın oğlum. Yok abla benim sevgilim var bilmem ne var işte falan filan. Kendini ateşe attın oğlum sen. Allah Allah. Öyle yaparsan böyle olur işte.
Öyle yaparsa böyle olur.
Görüyor musun? İlk günden dadanmış eve. Baba.
Hı.
Baba kalk baba.
Ay oğlum ya. Uf. Uyuyan insan uyandırılır mı lan?
Uyandırılır. Sen çünkü burada oturmayı hak etmiyorsun artık.
O ne demek lan?
Ya sen bizimle dalga mı geçiyorsun ya? Biz sana demedik mi evi elimizden alıyorlar? Yardımına ihtiyacımız var diye.
He dedim. He.
Sen ne yaptın? Kendi başınızın çaresine bakın dedin. Şimdi de sen bak kendi başının çaresine. Hadi başla kapıya baba.
Nankör. Anası kılıklı nankör. Oğlum ben olmasam siz şu anda nefes bile alamıyordunuz lan. Fikret.
Hikmet baba.
Ha, Hikmet. Sen bir şey söyle oğlum şuna.
Söyleyeyim babacığım. Rahmet, söylediklerinin hepsinin altına imzamı atarım. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Aa,
Siz görürsünüz lan. Bir babayı evden kovmak ne demekmiş göreceksiniz. Fikri eli bol. Öyle kolay kolay teslim olmaz, bunu biliyorsunuz. Göreceksiniz, göreceksiniz. Ben size gösteririm. Peki. Siz beni istemiyorsunuz ha? İyi o zaman. Görürsünüz siz. Ben size ne yapacağımı biliyorum.
Vay vay vay. Kimler gelmiş, kimler gelmiş? Fikri abi.
Ne?
Hayırdır ya, sen uğrar mıydın bizim kahveye?
Ulan sen ne tuhaf adamsın ya. Geliyorum kovuyorsun, gidiyorum ondan sonra sen uğrar mıydın bu kahveye ya gibi sorular soruyorsun.
Ya tamam ya, şaka yaptık, gerilme hemen. Allah Allah. Aa.
İyi tamam tamam tamam. Hadi git bana bir tane bira al gel.
Parayı peşin alayım.
Ne parası lan? Para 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 para. Oğlum ikram diye bir şey vardı lan. İkram, unuttunuz mu bunları?
İkram mı?
He.
Ya ikram dediğin evde olur, kadınlar gününde olur. Ne ikramı kahvede?
Vay Tufan. Evim barkım yok diye sen şimdi bana laf mı çakıyorsun?
He, senin mevzulardan da haberin yok.
Ne oldu lan?
Ev geri geldi, Filizler gitti bile eve.
Hadi be.
Ya.
Hay anasını ya. Ee, bana kimse haber vermedi lan. Bunlar var ya, bunlar iyice zıvanadan çıktı. Ne ana tanıyorlar ne baba tanıyorlar.
Acaba niye? Acaba niye?
Tufan, ben gidip şunları bir kolaçan edeyim. Bir şeylere ihtiyacı var mı bir sorayım. Eh, büyüklük bende kalsın lan.
Allah'ım ne kadar gönlü bol bir insan. Ne kadar gönlü bol bir insan.
Eli bol. Vay anasını. Vay anasını ya. Uhu. Ee? İnsanın kendi evi gibisi de yok ha. Kimsecikler de yok. Baba! Uh! Lan özlemişim ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.